Evet arkadaşlar, merhaba. Tekrar bir yol sohbetlerine <laughs> girdik. Ee, şu anda çok güzel kar yağıyor. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ben de yine yürümeyi tercih ettim. Bir sonraki istasyona gideceğim. Oradan bineceğim. Hem biraz şöyle sizle Tanrı'dan, iblisten, şeytandan şöyle bir sohbet etmek istedim. Şimdi şeytan, iblis bizimle neden uğraşıyor? İlk başta Tanrı şöyle diyor. Yeryüzüne insanı getireceğim ve o benim halifem olacak. Tabii şeytan, yani iblis buna karşı çıkıyor. Nasıl olur diyor yani. Ben diyor, beni nardan yarattın. Yani ateşten, yani e, radyas, radyasyonlu ışımadan diyelim. Radyasyonlu ışıma. Ateşten yarattın. İnsanı ise insan benden daha düşük, daha zayıf. Ben daha güçlüyüm diyor Tanrı'ya iblis. Yani muhteşem bir kibir ve kendini beğenmişlik şeytandan geliyor işte. Bu da orada gösteriyor kendini. Ondan sonra şeytan diyor ki, iblis diyor ki, ben insan, insanoğlunun halifen olmadığını, halifelik yapamayacağını sana kanıtlayacağım, göstereceğim. Bana izin ver. Ve şeytan izin verilenlerden oluyor. Ve işte o zamandan bu zamana şeytanla bir savaşımız, bir mücadelemiz var. Devam ediyor. Dünyanın sonuna kadar da herhalde devam edecek. Ve şöyle düşünüyorum, yani mesela biz de kendi kendimize bazen şey yapıyoruz, soruyoruz. Ben de soruyorum ya, bu kadar kötülük neden var? Yani ya da bu kadar kötülüğü Tanrı neden neden engellemiyor? Çünkü sebebi biziz arkadaşlar. Sebebi biziz.
Kötülüğü biz engellememiz gerekiyor. Yeryüzünde eğer Tanrı'nın halifesiysek, ki Tanrı'nın yaratma amacı, bizi yaratma amacı budur yani. Yeryüzünde halife olarak bizi atamıştır. Biz engellememiz gerekiyor kötülükleri. Ama bunun bilincinde olmadığımız için ve şeytana meyil ettiğimiz için, iblise meyil ettiğimiz için bunları yapamıyoruz. Yani kötülüklerin e, hepsi de şeytandan, iblisten. Mesela iblis en çok kimle uğraşır biliyor musunuz? Veya en en çok kimi sevmez, neyi sevmez? Kadını sevmez arkadaşlar, kadını. Kadını iblis sevmez. Neden? Bakın kadınların üstüne, ya kadınların eh, çektiği sıkıntılara, zorluklara, karşılaştıkları acılara, hepsi şeytandan. Çünkü kadın üretkendir arkadaşlar, üretken. Doğurgandır. İnsan neslinin, insan, insan neslinin üremesini sağlar. Doğurganlığını sağlar. O yüzden ve bunu merhamet duygusuyla yapar. Yani merhamet duygusu vardır kadında. Ee, o yüzden şeytan kadını sevmez. Kadını sevmiyorsa eğer birisi, kadına kötülük yapıyorsa bilin ki o şeytandır. Yani şeytanın kontrolüne girmiş kişidir. Yani görüyorsun işte kadın cinayetleri oluyor. Bunlar oluyor. Bir sürü şeyler oluyor. Bu kişiler ondan sonra diyor ki işte ben e, ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bilincinde değildim. Sen şeytanın kontrolünün altındaydın. O yüzden kadın, kadın kutsaldır arkadaşlar. Kadın kutsaldır. Kadın önemlidir. Kadın olmazsa üreme imkanınız var mı? Yani yok. Sıfır. O yüzden kadını hedef alır sürekli. Yani öyle bir muhabbet ettim işte gene. <laughs> Karda yağıyor üstüme üstüme böyle. Ee, yani arkadaşlar o yüzden kadınlarımızın değerini bilelim. Kadınlarımıza önem verelim. Bence yani en başta iblisi yenmek için kadınlara önem verelim. Kadınlara önem verip kadınlarımızı yüceltirsek, kadınlarımıza sahip çıkarsak, onlara zarar vermezsek iblis yenilir arkadaşlar. Bu kadar basit. Yenilir yani.
Hava da çok güzel ya. Şuraya bak. Bak martı da uçuyor yukarıda. Bak bak. Gördün mü? <laughs> Güzel de kar. Aslında hava açık ama kar yağıyor. Çok güzel bir hava var. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayayım. Ee, bugün de böyle bir sohbet oldu işte. Kendinize iyi bakın. Böyle sohbetler devam edecek. Yürüye, yürürken böyle konuşup konuşmak, bir şeyler anlatmak e, bana keyif veriyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.